Sanayiciler zamların gözden geçirilmesini talep ettiler, talep ediyorlar. Gaziantep'ten geldi bir çağrı. Daha sonra tekstilciler, giyim sanayicileri çağrı yaptı. Onun ardından otomotiv sektöründen bazı mesajlar var. Konuyu iki konukla ele alacağız. Gaziantep Sanayi Odası Başkanı Adnan Ünverdi ve ekonomist Profesör Doktor Erhan Aslanoğlu. Sayın Adnan Ünverdi'ye çok çok teşekkür ediyoruz. Sanayici, Gaziantep Sanayi Odası Başkanı ve ekonomist dostumuz Profesör Doktor Erhan Aslanoğlu, hoş geldiniz yayınımıza. Elektrik ve doğalgazla, doğalgaza yapılan zamların yeniden gözden geçirilmesini talep ettiniz. Bu çağrınızın ayrıntılarında neler var? Ne, niçin böylesine bir çağrı yapmak durumunda hissettiniz kendinizi?
Öncelikle teşekkür ediyorum bu imkanı sağladığınız için Oğuz Bey. Tabii ki yüz yılda bir olan bir pandemiyi yaşıyoruz. Ve en son Ukrayna-Rusya savaşı ile beraber maalesef tedarik zincirinde oluşan bir yığın güçlükleri yaşıyoruz. Bu güçlükler zaten üretimimizi zorluyor. Pazarlarımızı zorluyor. Ve sanayicinin kendi içinde yaşamış olduğu üretim konusunda bir yığın zorluklarla savaş veriyoruz. Biz üreticiyiz, üretmek zorundayız ve ülkemize de ihracat etmek yoluyla katkıda bulunmak durumundayız. Her ne koşul olursa olsun. Çünkü geçmişte de atalarımız çok zor şartlar altında savaşarak bu ülkeyi bize bağımsızlığa kavuşturdular. Şu anda güvenlik güçlerimiz hakikaten çok zorlu şartlar altında görev ifa etmeye çalışıyorlar. Biz sanayiciler de iyi niyetle üretmeye çalışıyoruz ve üretimimizi de ürettiğimizi de ihracat etmeye çalışıyoruz. Ancak son dönemde hele de bir gün içerisinde hem doğalgaza hem elektriğe gelen böyle bir yüzde ellilik zam bizim öngörümüz hiçbir şekilde kalmadı. Yani ileriye dönük müşterilerimize fiyat verirken zorlanıyoruz. Maliyetimiz var ve maliyetimizin içerisinde enerjinin de büyük bir payı var. Biz bu payları hesap edemediğimiz için bir anda satış fiyatlarımız bazen negatife dahi düşmeye, düşmeye doğru gidiyor. İşte bu noktada bizim ülkemizden, bizi yönetenlerden istediğimiz şu: böylesine bir günlük kararlarla değil, bu kararların biraz daha zamana da yayılmak suretiyle ve öngörülebilir hale getirilmek suretiyle biz en azından maliyet hesaplarımızı yapmamız gerekiyor. Hala hazırda Ham madde fiyatlarımızda büyük inişler çıkışlar oluyor. Bunları zaten öngörmekte zorlanıyoruz. Bir taraftan kurun artışı, bir taraftan ham madde fiyatlarının bu denli yükselmesi, lojistiklerin lojistik anlamında zorlanıyoruz. Onlardaki fiyatların aynı keza yükselmesi, düşmesi, hepsi bizi bir şekilde yapmış olduğumuz satışlarda bizi dengesizliğe götürüyor.
Evet.
Ama biz üretmek zorundayız. Biz istihdam sağlamak zorundayız. İşte bu noktada, bu noktada maalesef bizim öngörülebilirliğimizi, sürdürülebilirliğimizi ileriye doğru götürmek durumundayız. Bu anlamda bir günde verilen bu yüzde ellilik bir andaki zam maalesef bizi e, işimizi zorlaştırıyor.
Evet. Ee, öncelikle payından söz ettiniz elektrik ve doğalgazın. Kısaca alabilir miyim? Bir fikir verebilir misiniz? Ee, bir sanayici için, üretim yapan birisi için elektrik ve doğalgazın maliyet içindeki payı konusunda biraz bizim e, zihinlerimize bir ifade ortaya koyabilir misiniz? Ne kadardır?
Oğuz Bey, Gaziantep'te yaklaşık yüz altmış alanda üretim yapılıyor. Bu binlerce ürüne tekabül ediyor. Tabii bu üretim içerisinde enerji bazı e, ürünlerde daha düşük, yüzdelik olarak daha düşük olmasına rağmen bazı üretimlerimizde de yüksek. Yani bunun ortalama fiyatı değil, sonuçta ürettiğimi satabilme konusunda zorlanıyorum ben.
Evet.
Şimdi bazı sektörlerimiz var, yaklaşık bunun içerisindeki payı yüzde yirmilere, yüzde otuzlara gelen üretim çeşitliliğimiz var.
Doğru.
Ortalama olarak veremem ama e, bu anlamda zaten ham madde fiyatları yukarıya doğru iniş çıkışları zorlarken enerji maliyetleri de bu anlamda da bizi zorlamaya başladı.
Sayın Ünverdi, biraz önce söylediğinize biraz daha açıklık getirmek için soracağım önce. Öyle dediniz ki önümüzü göremiyoruz. Bu yüzden e, yani işletmelerin ayakta kalabilmesi için sağlıklı kararlar alamıyoruz. Önceden duyurulmasını mı kastediyorsunuz? Çünkü bir günde birden açıklandığı biçiminde bir ifadeniz oldu.
Aslında her ikisi de var. Yani önceden duyurulması veya yüzde elli zammın zamana yayılması olayı.
Hmm, evet.
Yani bir günde yüzde elli olmasındansa benim sanayicim veya bizler bu işin iki üç aya yayılmış olmasından daha çok mutlu olacaktık. Sebep, fiyat öngörürken, müşterimize fiyat verirken en azından bunu hesap etmemiz gerekiyordu. Şimdi bakın Oğuz Bey, şu anda enerji fiyatlarının artışı, ham madde fiyatlarının artışı direktman benim ürettiğim ürüne yansıyor. Bu da enflasyon demektir. Hocamın belirttiği gibi enflasyon belirli bir oran diyoruz ama hissedilen bir enflasyon da var piyasada.
Yani rakamlar tamam ama bir de hissedilen enflasyon. İşte bu noktada biz enflasyonun o enflasyon sarmalına girmemek için de çaba sarf ediyoruz.
Peki.
Ama şartlar bizi zorluyor.
Peki. Son bir soru, çok kısa alacağım, süremiz doldu. Ee, peki ihracata etkisi o açıdan ne gibi bir sorun yaratıyor? Ben öyle öngörüyorum, bilmiyorum ama bu enerji girdilerindeki artışlar.
Evet, bizim e, geçen yıl yani iki bin yirmi bir olarak Gaziantep'ten ihracatımız on milyar doksan dört milyon dolardı. Bu yıl yani iki bin yirmi iki için hedefimiz on iki milyar dolar olarak açıklamıştık.
Evet.
Ki her ay bir milyar dolar ihracatı gerçekleştiririz diye.
Maşallah.
Fakat bu yıl e, bu şartlarda e, bu on bir ile on bir milyon beş yüz milyon dolar arasında gerçekleşeceğini tahmin ediyoruz. Aslında Avrupa'da e, bu denli zorluklar içerisinde savaşırken bizim pazar payımızı daha da artırabilme ümidimiz var. Yani e, şu şekilde üretim merkezlerinde maalesef durgunluk yaşanıyor. Avrupa'nın resesyonu, Amerika'nın bu şekilde ekonomideki evet. durgunluğa girmiş olması bizim önümüzü açıyor. Bu en azından üretebiliyoruz. Ama üretirken zarar etmemek anlamında da öngörülerimizi daha ileri tarihlere taşımamız gerektiğinin inancındayım.
Peki.
Çok teşekkür ederim.
Sağ olun. Biz çok teşekkür ediyoruz Sayın Ünverdi, Sayın Aslanoğlu yayınımıza katkılarınız için çok çok sağ olun efendim. Sağ olun.
Teşekkür ediyorum. İyi yayınlar.
İyi günler.